Merhaba arkadaşlar ben Arda para burada kanalına hoş geldiniz videoma geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like unutmayın arkadaşlar kanalı açtık abone olursanız sevinirim arkadaş şu anda ailese zam yok ailese zam yapması için yorumlara hashtag ailesi zam yapılsın yazarsanız çok iyi olur peki arkadaşlar yeni başvuru nasıl yapılır hemen gösteriyorum arkadaşlar ilk önce edevet şifremizi alıyoruz edevetimizi giriş yapıyoruz e, yararlanamayacağız bu sosyal yardımdan. Kurumlara tıklıyoruz. Sonra kurumlarda A'ya basıyoruz. Buradan Aile ve Sosyal Hizmet Bakanlığı. Burada üçüncü çıkıyor. Buna tıklıyoruz. Burada arkadaşlar böyle bir şey var gördüğünüz üzere. Buradan şuradan sosyal yardım başvuru hizmeti diyor. Buna tıklıyoruz. Buradan yeni başvuru diyoruz. Ondan sonra Buraları okuyacağız arkadaşlar. Geçiyoruz geçiyoruz. Burayı kabul ettim. Sonra böyle kabul ediyorum. Sonra buradan başvuracaksınız siz. Başvur dediğiniz zaman burada ikinciye aktaracak sizi. Ben buraya geçeceğim bir de üçüncüye geçeceğim arkadaşlar. Buraya kimlik bilgilerinizi yazıyorsunuz. Hemen üçüncüye geçiyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi üçüncüde de bunu evet diyoruz. Burada dolduruyoruz. İban yazmada geçiyor. PTT'den alacağız zaten. Bu hep dolduruyoruz. Sonra dört maddeye dolduruyoruz. Ve PTT'den paramızı alıyoruz. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.